Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebu Mesud el-Ensari radıyallahu anh şöyle buyurur. Bir kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelip, Ya Resulallah, filanca bize namaz kıldırırken o kadar uzatıyor ki adeta namazı terk edecek gibi oluyorum dedi. Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i hiçbir vaazında bugünkü kadar gazaplı görmemiştim. Şöyle buyurdular. Ey insanlar, siz insanları nefret ettiriyorsunuz. Kim insanlara namaz kıldırırsa hafif tutsun. Çünkü cemaatin içinde hastası var, zayıfı var, iş güç sahibi olan var. Bu sahabe akşama kadar çalışıyoruz diyor, tarlada, bağda, bahçe yorgunuz. Yatsı namazına gidiyoruz. İmam da Bakara suresinden okumaya başlıyor. Uzun uzun okuyor. Yorgun halde zor geliyor diye şikayet etmiş Peygamber Efendimiz'e. Efendimiz de gazaplanmış. İnsanlara zorluk çıkarıyorsunuz buyurarak insanlara hafifletmeyi, kolaylaştırmayı tavsiye buyurmuşlar. Bu bölümde İmam Buhari Hazretleri eğitim esnasında gerektiğinde kızmaktan bahsediyor. Burada Efendimizin gazaplandığını ifade ediyor, onu gösteriyor. Zeyd bin Halid el-Cüheni radıyallahu anh şöyle buyurur. Bir kişi Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den lukatayı yani yitik malı sordu. Buluntu mal, bir mal buldun, bir şey buldun yoldan. Onu sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bulduğun şeyin bağını yahut kabını ve kılıfını iyice belli. Yani sıfatlarını iyice öğren. Sonra insanlara bir sene boyunca ilan ve tarif et. Şöyle bir şey buldum, sahibi var mı diye, kim kaybetti diye ilan et. Ondan sonra onu kullanabilirsin. Daha sonra sahibi çıkarsa malını kendisine verirsin. Daha sonra gelir birisi, ben böyle bir mal kaybetmiştim, sen bulmuşsun derse onu da ödemek zorundasın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak diğer rivayetlerden de hareketle Hanefi mezhebinde bu buluntu malı insan kendisinden önce fakirlere tasadduk etmesi isteniyor. Bir yıl ilan eder. Sahibi çıkmazsa fakirlere tasadduk eder. Eğer kendisi de fakirse kullanabilir. Ama sahibi çıktığında ödemek zorundadır. O zat, yitik deve de böyle midir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o kadar gazap etti ki mübarek yanakları yahut yüzü kızardı ve ondan sana ne? O su tulumunu ve ayakkabısını beraberinde taşır. Yani deve suyunu doldurur midesine, kursağına. O uzun süre o suyla idare eder. Ayaklarındaki tırnakları da sağlamdır. Ona bir şey olmaz. İstediği yere gidebilir, gezebilir. Muhtaç oldukça su başlarını bulur. Ağaç yapraklarından otlar. Onu sahibi buluncaya kadar kendi haline bırak buyurdu. Bir kurdun, kuşun yemesi de deveyi zordur. Onun için sahibi buluncaya kadar ona dokunma diyor Efendimiz. Sahabe ya yitik davara ne buyurursun dedi. Koyun, keçi gibi küçük hayvan.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ya senindir, yani ilan edersin, sahibi çıkmazsa ihtiyacın varsa kullanabilirsin. Ya kardeşinindir ya da kurdundur. Kurt onu kapıp yiyebilir. Deve gibi değildir koyun buyurdular. Bir kimse bir yerde yitik bir miktar para veya eşya bulursa bunu sahibine vermek üzere oradan alıp kaldırabilir. Fakat kendisi için alıp kaldıramaz. Bu bir hırsızlık sayılır ve haramdır. Bir mal buldu, ya bunu ilan ederim, kimse de çıkmaz, kendim kullanırım şeklinde düşünmemek lazım. Ya bu malın sahibi kimdir acaba, sahibini bulabilir miyiz düşüncesiyle alabilir. Burada üç husus vardır. Bir, görüldüğü yerde alınmayıp bırakıldığı zaman zayi olmasından korkulmayan bir yitiği alıp kaldırmak mübahtır. Zayi olma tehlikesi yok. Sahibi buluncaya kadar o da durabilirse onu alabilirsin de almayabilirsin de mübahtır. Nötr. İki, alınmayıp bırakıldığı takdirde zayi olmak ihtimali bulunan bir şeyi, bir yitiği almak ve sahibi için saklamak menduptur. Güzel bir davranıştır. Tavsiye edilir. Zayi olacaksa eğer onu alıp muhafaza edebilirsin sahibi çıkıncaya kadar. 3. Zayi olacağı anlaşılan bir yitiği almak ve saklamak vaciptir. Almazsan yok olacak veya bir hırsız alacak. Onu alıp sahibi için saklamak gerekir. Yitikleri hükümete teslim etmek de caizdir. Hele gayrimüslimlere ait olduğu anlaşılan yitikler devlet hazinesine konmalıdır. Sahipleri çıkarsa aynen kendilerine verilir. Eğer satılmışlarsa bedelleri ödenir. Sahipleri çıkmazsa toplumun ihtiyaçlarına harcanır. Yitiği bulan kendisindeki yitiği uygun bir şekilde ilan eder ve yitiğin kıymetine göre uygun bir müddet bekler. Sahibi çıkmazsa onu fakirlere tasadduk eder. Kendisi fakir ise bundan faydalanabilir. Fakat sonradan sahibi çıkarsa bedelini ödemek mecburiyetindedir. Sahibinin aramayacağı belli olan pek cüz'i şeylerde ise bir müddet beklemeye lüzum yoktur. İşte bir kuruş, bir meyve, basit bir mendil gibi ufak tefek şeyler sahibi düşürse bile geri dönüp bakmayacaksa, aramayacaksa onları alıp fakirlere tasadduk edilebilir. Bir fakire, bir ihtiyaç sahibine verilebilir. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir defasında Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hoşlanmadığı bazı şeyler soruldu. Bu gibi sualler çoğalınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gazaplandı. Lüzumsuz sorular olunca. Ondan sonra bana istediğinizi sorabilirsiniz buyurdu. Birisi kalkıp benim babam kimdir dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem baban Huzafe'dir buyurdu. Bir diğeri kalkıp ya Resulallah ya benim babam kimdir dedi. Şeybe'nin azatlısı Salim'dir buyurdu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber Efendimizin mübarek yüzlerinde gazap alametlerini görünce ya Resulallah aziz ve celil olan Allah'a tevbe ediyoruz dedi.
Diğer rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne istiyorsanız sorabilirsiniz diye defalarca tekrar edince Hazreti Ömer radıyallahu anh dizleri üzerine çökerek Allah'ın Rabbimiz olduğuna, İslam'ın dinimiz olduğuna, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberimiz olduğuna razı olduk ya Resulallah dedi. Bunun üzerine gazapları zail olup sükût buyurdular Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buna benzer bir hadise Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Biz kader konusunda münakaşa ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi. Öylesine kızdı ki öfkenin hasıl ettiği kızıllıktan yüzünde sanki nar taneleri ortaya çıkmıştı. Bize şöyle çıkıştı. Bununla mı emredildiniz? Yani kaderi tartışmak mı size emredildi? Yoksa ben size bunun için mi gönderildim? Bilin ki sizden öncekileri dini meselelerdeki münakaşalarının çokluğu ve peygamberleri hakkında düştükleri ihtilafları helak etmiştir. Dini meselelerde olur olmaz, bilir bilmez herkesin tartışması demek ki doğru bir husus değil. Peygamber Efendimizin bu kızgınlığı ashabını büyük bir tehlikeden muhafaza etmek içindi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem ruhsatı tercih ederek bir amelde bulunmuştu. Bazılarının bundan kaçındıklarını işittiğinde buna fevkalade öfkelendi ve insanlara şöyle hitap etti. Allah için söyleyin, bazıları benim yaptığım şeyi beğenmeyip kaçınıyorlarmış. Doğru mudur bu? Allah'a yeminle söylüyorum, ben Allah'ı onlardan çok daha iyi biliyorum. Allah'tan haşyetim de korkum da onlarınkinden çok daha fazladır buyurdu. Yani o zaman ifrata kaçıyordu bazı insanlar. Peygamberimizin yaptığından daha fazlasını yapmak istiyorlardı. Efendimiz bu şekilde onları azarlıyordu. Bugün de tefrite kaçıyorlar. Peygamberimizin sünnetini terk ediyor insanlar. Yine aynı hitaba, aynı azarlamaya muhatap olur bugünkü insanlarda. Efendimiz ne buyuruyor? Allah için söyleyin, bazıları benim yaptığım şeyi beğenmeyip kaçınıyorlarmış. Doğru mudur bu? Allah'a yeminle söylüyorum, ben Allah'ı onlardan çok daha iyi biliyorum. Allah'tan haşyetim de onlarınkinden çok daha fazladır. Demek ki Peygamberimiz Allah'ı, Kur'an'ı bizden daha iyi bilir. Onun için Peygamberimizin sünnetini terk ederek kendi kafamıza göre Kur'an'ı anlayacağımızı, anlayabileceğimizi düşünmemiz büyük bir hatadır.